Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı ve sivilceye meyilli olan ciltlerimiz için bir maske yapacağız. Bunun için sadece gerekli olan malzemelerimiz bir tane yumurtanın akı ve bir çay kaşığı limon suyu. Yani limonu sıkıyorsunuz, bir çay kaşığı. Bir çay kaşığından fazla yapmayın. Ee, bunun için ilk önce yumurtamızın akını alıyoruz. Bunu güzelce köpürtüyoruz. Köpürtene kadar karıştırıyoruz. Güzelce köpürtmemiz lazım. Yumurta beyazlaşana kadar, yani köpük nasıl beyazlaşıyor? Beyazlaşana kadar güzelce şöyle göstereyim ben. Şöyle yapayım size. Evet, göremiyorsunuz biliyorum. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde güzelce köpürtene kadar karıştırıyoruz. Bunu haftada bir kez yüzümüze uygulayabiliriz. Yalnız yüzümüze yapmadan önce cildimizi ilk önce temizliyoruz. Temiz cilde uyguluyoruz. Parmak uçlarında dairesel bir şekilde masaj yapıyoruz ve on on beş dakika bekletiyoruz. on on beş dakika beklettikten sonra ılık suyla duruluyoruz. Emin olun memnun kalacaksınız. Haftada bir kez düzenli olarak yaparsanız memnun kalacağınıza eminim. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, yavaş yavaş görüyorsunuz beyazlaşmaya başladı. Ben bunu karıştırıyorum. Yavaş yavaş beyazlaştı. Evet, şimdi içine, içerisi biraz daha karıştırmak istiyorum. Çünkü biraz daha beyazlaşsın. Ve unutmayın, yüzümüze maske yaparken, e, aşağıdan, yani yüzü çene kısmımızdan yukarı doğru maskeyi uyguluyoruz. Ve dairesel biçimde parmak uçlarımızla iki parmak ucumuzu kullanabiliriz. Dediğim gibi cildiniz yağlı ve sivilceye çok meyilli bir ciltse ve unutmadan şunu da söylüyorum. Bunu gece uygularsanız daha iyi olacaktır. Çünkü gündüz uyguladığınızda güneşe sakın çıkmayın. Yani güneşe çıkmayın gündüz uyguladığınız zaman. Gece yatmadan önce güzelce cildinize, yüzünüze uygulayabilirsiniz. Unutmayın, on on beş dakika bekletiyoruz ve ılık suyla duruluyoruz. Evet, güzelce köpürdü. Evet, görüyorsunuz şu an.
Biraz daha köpürmesini istiyorum. Şöyle yapayım, daha çok köpürsün. Ve bundan sonra, yani bu videomdan sonra e, sizin için çok güzel bir maske hazırladım. Ve bunu kendim yaptım. Ve maskeleri e, video yapmadan önce, yani size sunmadan önce kendi cildimde deniyorum hepsini. Eminim bir dahaki videomdaki maskeyi yapacaksınız. Yani sürekli de kullanacaksınız. Buna çok eminim. O da çok güzel bir maske. Evet, bakın çok güzel köpürdü. Şu an harika köpürdü, yani anlatamam. Evet, tekrar söylüyorum. Gündüz uygulamıyoruz. Gece. Gündüz uyguladığımızda da güneşe çıkmıyoruz. Sadece bu şekilde. Tekrar malzemeleri isterseniz söyleyebilirim. Bir çay kaşığı limon suyu ve bir tane yumurtanın akını. İlk önce yumurta akımızı köpürtüyoruz. Ve sonra limon suyunu ekliyoruz arkadaşlar. Evet, bu yeterince köpürdü. Şimdi limon suyumu ekliyorum. Bir dakika, şurada. Limon suyumu da ekledim. Bir çay kaşığı, fazla dökmeyin. Limon suyumu da ekledim. Yani saf limon olursa, hani hazır limon suyu kullanmazsanız daha güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bunu şimdi ben cildime süreceğim. Ve on on beş dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkayacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve yeni yeni maske şöyle yapayım ben. Şöyle göstereyim. Şu kıvamda, şöyle akıcı bir kıvamda olacak. Güzelce de köpürdü. Hoşça kalın. Teşekkürler.